Evet değerli dostlar, yeni yapılan Kuzey Marmara Otobanı'nı ilk defa kullandık. Sizlere de bilgi olsun amaçlı bu videoyu çektim. Gebze'den girdik. Şimdi Sakarya Adapazarı çıkışına gidiyoruz. Bakalım ne kadar bir ücretlenme çıkacak. Biz de merak ediyoruz. Evet, Adapazarı 45 lira. Gebze'den 45 liralık bir yolculuk neticesinde şu anda Karaman mevki Camili dedikleri bölgeden çıkıyoruz. Evet, yollar tabi çok kalabalık değil ve 4 şerit şeklinde. Yani 4 şerit gidiş, 4 şerit geliş. Aynı zamanda bazı tüneller vardı arka arkaya. Oldukça uzundu. Tabi seyahat etmek kolay fakat ücretlendirme olarak Gebze'den buraya kadar bana göre fazla. Daha makul bir fiyat olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Buradan Adapazarı'nın yeni yapılan depremden sonraki Camili Karaman bölgesine çıkıyoruz. Şu gördüğünüzde işte Serdivan tarafları, Adapazarı merkeze bir 10 dakika merkezimiz, mesafemiz var. Umarım sizler için bir aydınlatıcı bilgi içermiştir bu video. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıcakla bakın. HeranHaber her yerde. Adapazarı, Sakarya.